Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir saniye, video oyunu yazayım. Video oyunu. <laughs> Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. He, evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin hesabına geçiş yapıyorum. Ve kardeşimin hesa- kardeşime hesabı ben verdim. Ee, ve bunun çok mutluyum bugün. Çünkü kardeşimin hesabına geçiş yapacağım ya. Kardeşimin hesabındaki evi karıştıracağız. Evi darmadağın edeceğiz. Sonra kardeşimin parası var. Ona harcayacağız. Elmasını harcayacağız. Göreceksiniz işte neler olacak. Ve kardeşimi fakir yapacağım. Bir tane en çirkin petini satacağız işte. Beni çekmek istemiyor galiba.
Ama ben fakirim ha.
Video oyunu. Evet, hazırsanız geçelim. Evet arkadaşlar, kardeşimin hesabına geçiş yapıyorum şimdi. Ben bir e-postamı gireyim. Arkadaşlar hesap benim ve kardeşime hediye ettim o hesabı. Evet, ben gireyim geleyim. Hesabımın başlığını gireyim.
Hmm. Aa. Hmm.
Geçiş yaptık. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar kardeşimin hesabını. Karakteri kız yapmayacağım. Gerek yok çünkü, neden var ki? Arkadaşlar belki yanlışlıkla kendi hesabıma geçmiş olabilirim. Kendi hesabıma gelmişim. İnanamıyorum. Sonsuz sadakat kartı. Merak ettim bu çıkartmayı. Kuaför salonundaki hizmetlere toplamda üç milyar üç, üç milyon mu milyar mı? Ya da daha fazla altın harca genel toplam. Ben bu kadar mı harcadım? Allah aşkına.
Hmm.
Neyse ge- geri geçiş yapayım ben. Yanlış geçiş yapmışım. Dızgıt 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 dızgıt. w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba nokta Bir güzellikler burada. Ben bir şifreyi de gireyim. Girdim. Aa, kardeşimin hesabına geçiş yapacağım. Kendi hesabıma değil, kardeşimin hesabına. Tamam mı? Tamam mı?
Arkadaşlar ben bu hesabı kaybettiğimde kaybettiğimde kardeşimin hesabını, yani kardeşimin hesabı benim hesabımdı. Ve bu hesabıma geçiş yaptığımı anladığımda hesabı kardeşime verdim. Evet, kardeşimin hesabına geldik. Kaç elması?
Ama kardeşimin hesabı nerede?
Baran'ın hesabı aşkım.
Bak, abimin hesabı nerede?
dört elması ve iki bin dokuz yüz yirmi altı tane şey varmış parası. Tamam, biz önce oha kaç tane çıkartma açılmış.
Yok.
Çıkıp gireceğiz, çıkıp gireceğiz <laughs> buraya arkadaşlar çıkartmalar için. Videoyu ilerletmeyin çünkü özel bir şey söyleyeceğim size.
Ya.
Arkadaşlar hani ben demiştim ya kardeşimin hesabına geçtiğimde tüm paralarını harcayacağım. Ona da pet alacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü alacağım. Onun için umarım bana kızmaz. Yani. Ya birazdan gideceğim, Baran'ı çağıracağım ve söyleyeceğim Baran'a. Seni hesabına geçtim, sana kışkırtma yaptım. Sana hesabına geçtim diyeceğim sadece. Seni e, hesabına paralarını harcadım demeyeceğim. Dersen beni öldürür. Aa, Baran'ın evi arkadaşlar bu. Bir saniye. Bu. Bunu ben kendime almıştım aslında. Evet, tüm biletleri açalım. w w w nokta bomba bomba nokta com w w w nokta bomba nokta bir güzellikler burada. O dudaklar, bal yanaklar. Bir de bir bak daha neleri var. doksan altmış doksan vücudum var. Doya doya bitmez tadın var. Kendine arkadaş arıyorsun. Aradın umarım fenin şaşacak. Evet. Öncelikle Baran'ın karakterinin tipini değiştireceğiz. <clears throat> w w w nokta bomba bomba. Benim Baran kardeşim mavi takımda. Bakın bu benim yüzüm. <laughs> Ben almıştım. Bu yüz kalsın. Saç hangisi olsun? Bu. Ya bunu ben kendim almıştım da hesabı kardeşime verdiğimde. Şu alttaki saçı ben kendim almıştım. Hesabı kardeşime verdiğimde gitti emeklerim. Emeklerim boşa gitti. Evet. Aa, Baran'ın tipini değiştirmeyi unuttum. Karakter tipini. Sonrasında bunu değil. Bunu <laughs> giydirelim. Baran dışarıya hep donla çıkardı.
Baran, o Baran.
<laughs> Tipe bak arkadaşlar.
Ana Baran, abla Baran'ın tipini.
w w w nokta bomba bomba nokta com bomba.
Abla, o senin telefonun.
Aha.
Baran da oynayabilir.
Bu Baran'ın hesabı Poyraz. Ben Baran'ın telefonundan geri aldım.
Şimdi ayak...
Anne, Baran'ın telefonu artık.
Bu ayakkabıyı çok beğeniyorum.
Abla.
Hayır.
Senin telefonu.
Hayır. Benim telefonum.
Ama ben oynayabilir miyim?
Ee, yarın oynarsın sen de. Şimdi tipini böyle iyice bir değiştirelim. Ve kaydedelim. w w w nokta bomba bomba nokta com. Bir de bu çantayı sevdiğim. W
Baran'ın Abla Baran'ın hepsini düzeltebilir misin?
w w w nokta bomba bomba nokta com w w.
He. Abla.
Ne?
Baran oynayabilir mi?
Ne?
Baran oynayabilir mi?
Kim?
Baran oynayabilir mi?
Kim?
Senin telefonu Baran oynayabilir mi?
Hayır. Evet arkadaşlar, Baran'ın tipini değiştirdim gördüğünüz üzere. W w w nokta <laughs> Aa, kız değil, tipini değiştirdim o kadar.
Ne Baran'ı kız yaptı?
Yoksa benim bir amacım yok. Kaç dakika olmuş? yedi dakika. Az kalmış ama. Baran'a söyleme sakın, küserim seninle.
Bilmiyorum.
Ne açıldı burada da? Ee, almamış mıydım? Eee, Baran'a buradan üç bin. Oha! üç bin dokuz yüz mü? Baran üç bin dokuz yüz büyükmüş buradan. Aa, bende bu üst var. Bu da var. W w w nokta bu. He he siyah oyunsun he he. Ben de YouTube videosu çekiyorum, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Kusura bakma ama e, öpücük atamazsın şu an. Ben erkek değilim, ben kızım, tamam mı? <laughs> Ve e, diyorum video oyunu. Video oyunu diyoruz ve yanımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Baran'ın tüm parasını harcıyoruz. Pet Shop'a bir saniye petlerinden en çirkinini satacağız. Arkamdan geliyorlar. Oha, kaç tane hayvanı var? En çirkini hangisi biliyor musunuz? Timsah'tan bir tane var. Hepsinden bir tane, iki tane var. Baran ineği sevmez ama köpekleri çok sever. İneği satalım bir tane. W w w nokta bomba bomba nokta. Sattım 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 sattım. Hah. Tamam, bakalım kaç tane peti var. Hiç yok. Tamam, ben şimdi sana iyice bir pet alırım. W w w nokta. Video oyunu. Video oyunu. Herkese duyurdum. Maalesef ki. Neyse geri girelim buraya. Bir sürü pet alacağım sana Baran. Yani bir sürü değil, iki tane de. Dört elması neye harcayabiliriz düşünelim.
w w w nokta bomba bomba nokta com w nokta bomba. Burada neler çıkıyormuş? Arkadaşlar ben buradaki tüm petleri tamamladım biliyor musunuz? Sadece bana mantikor çıkmadı. Ve karibu çıktı bana buradan. Onu sattım. Baran'a buradan bir şey almayalım. Baran'a buradan alalım. Timsah çıkarsa Baran'ın sıfatı eşkal. Aldım ki, aldım ki. iki bin sekiz yüz altmış altı. Bunu da alırsam kaç tane kalıyor? yüz otuz üç mü falan. Şaka şaka. <laughs> altı yüzü falan kalacak herhalde. Bilmiyorum ya, hesaplamadım. Bir de buradan mı alsak? Tukan çıksın istemiyorum. Hesabı belki geri aldım çünkü ne biliyorsunuz? <laughs> Puk, kedi, güvercin, domuz, kapibara. Bende iki tane kapibara var. Birisi ayda, birisi neydi? He, bilmiyorum. Zora mıydı neydi? Ah. Video oyunu, video oyunu, video oyunu, video oyunu. Ee, bu ne? Yok. Bunu da alalım. Aldım. Aldım ki, aldım ki, aldım, aldım, aldım ki, aldım ki. Video oyunu. Evet arkadaşlar, şimdi ikisinden de aldık. Yatıralım. İki dakika sonra videoyu sonlandırıyorum. Ay keşke bir elli tane daha biriktirseymişiz para. <laughs> Video oyunu, video oyunu, video oyunu dönüşüm yapayım. Sonra geri döneyim bu çirkinliğe. Madamari, madamari. Sizden diyorum. Arkadaşlar dört elması neye harcayabiliriz? <clears throat> Madamari, madamari. Sizden diyorum. Diyor, diyorum, diyorum, diyorum. Baran'ın bin T L'sini de mi harcasak? Sevmesen de beni özledim, sesini git desem de yine gitmesen. Bunlardan hangisini alalım? Ya da Rose'un gözlüğü var mı? Burası gözlük değil tabii ki de. <sighs> Binlik iki tane gözlük varmış. Rose'un gözlüğü de on elmasmış. Biz bunu alalım. Bunu çıkartalım. Tamam. Baran'ın binini de harcadık. Şimdi bir girelim buraya. Günlük yok. Haftalık pardon. <laughs> Haftalık.
Tamam, Yoni'de paylaşmadan önce bir fotoğraf düzenleyelim. Hemen beş dakikada düzenlememiz lazım. Sevmesen de beni özledim, sesini git desem de yine gitmesen. Ay ne tatlılarmış bunlar. Sevmesen de beni özledim, sesini git desem de yine gitmesen. Sevmesen de beni özledim, sesini git desem. Düzenledim işte fotoğrafı. Daha ne bekliyorsunuz yani? Biz arkadaşlar az kaldı videoyu bitirmemize. Baran'ın beş elmasını da harcayalım. Aa, reklam. Gıcık. Gıcık reklamlar. Evet arkadaşlar, beş elması da harcıyoruz. Ve videonun sonuna geliyoruz. Harcadık. Baran'ın evini karıştıracaktık ama yapamadık tabii ki de. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom o kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.